Ben hayatım boyunca hep yazar olmak istedim. Hep hayalini kurdum. Böyle roman yazmışım. İlk sayfası böyle gözümün önünde. Canım anneme ve babama yazıyor ilk sayfada. Sonra ödül alıyorum. Ödül konuşması yapıyorum. Yanımda olamasalar da yanımda oldukları için anneme ve babama teşekkür ediyorum. Ve tabii Selin. Hep yanımda olan Selin. Hayalimde yani. Hayallerimde. Onlara teşekkür ediyordum. Ben inandığım şey uğruna hayallerimden vazgeçtim. Oysa hayallere inanmalı, öyle değil mi? İnan ki gerçek olsun.
İnanınca hayaller gerçek olur mu?
Neden olmasın ki? Bora Bey, işte bu yüzden ben size...
Ben size her şeyi anlatacağım Bora Bey. Beni korumana gerek yok Ada. Bora Bey, bu benim hikayem. Ve anlattığım her şey gerçek. Size yüzümü göstermemek, sesimi duyurmamak benim fikrimdi. Adanın hiçbir suçu yok. Ben Ali ile ikinizin benim kim olduğunu bilmenizi istemedim. Üzgünüm.
Anlıyorum. Anlıyorum. Ama ne olursa olsun bu olanları Ali'nin de bilmeye hakkı var. Daha buraya gelmeden önce sana ne kadar güvendiğinden bahsediyordu biliyor musun?
Yani söyleyecek misiniz?
Eğer doğruyu söylediğimde sadece ben zarar göreceksem söylerim. Bir başkası zarar görecekse bu dürüstlük değil. Dedikodu olur. Selin, Ali ile aranızda olan ya da olacak olan her neyse sizi ilgilendirir. Ama sana bir tavsiye Selin. Söylemekte gecikme.
Anladım Bora Bey. Teşekkür ederim.
Çünkü gittikçe, gittikçe zorlaşır.
Hello. Nasıl geçti röportajınız?
Çok etkileyici. Gerçekten sıra dışı bir hayat hikayesiydi.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen gitmezdin röportajlara.
Yo, giderim ben bazen.
Allah Allah. Benim aklımda yanlış kalmış demek ki.
Aha. Elleri de ağzına gir istersen.
Şu röportajın bir kopyasını ben de alabilir miyim? Kadın bakış açısı önemli sonuçta. Ben de yazımda kullanayım.
Tabii Tuğçe, tabii. Ada, sen de şifreni bitirince bir kopyasını Tuğçe'ye de verirsin. Yalnız röportajda röportaj yaptığımız insanların ismini kullanmıyoruz, tamam mı? Sadece baş harflerini. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam Bora Bey, baş üstüne hallediyorum hemen.
Bekliyorum tatlım.
E, Tuğçe, Rüzgar nerede?
Bilmem, grafikerin yanındaydı en son.
Bir söyler misin odama kadar gelsin?
Senin asistanın yok mu?
Var, benim asistanım var. Ama ben senden rica ettim. Yani kırk yılda bir senden bir şey rica ettim. Neyse, ben hallederim Tuğçe, sağ ol.
Ay yok Bora ya, öyle demek istemedim.
Ee, pardon, bize bir beş dakika müsaade eder misin?
Tamam Bora Bey.
Teşekkürler. Tuğçe ile nasıl gidiyor?
İyi, her şey yolunda. Neden?
Hiç. Öylesine sordum. Bir de...
Bir de?
Bir de Selin. Şu Selin meselesini Ali'nin duymaması lazım. Tamam mı? Yani bizden duymaması lazım. Ali'ye sakın bir şey söyleme.
Tamam canım, bana güvenebilirsin tabii ki de Ali ile Selin ne alaka onu anlamadım.
Onların özeli çünkü Rüzgar. Ali ve Selin'in. Anladın mı?
Ali ve Selin yani şaşırdım.
Vallahi benim de şaşırdığım çok şey oluyor Rüzgar. Şu beyaz evlilik meselesi. Sana sordum yok dedin. Hatırlamıyorum dedin. Sonra ne hikmetse bir yerden hatırladın, gittin Tuğçe'ye anlattın. İşin garibi aynısı Ada'ya da oldu. Ama susuyorum. Anlayacağım benim de şaşırdığım çok şey oluyor. Ama susuyorum.
Anladım.
Güzel.
Anladım. Başka bir şey yoksa ben şu anime işine bakacaktım.
Yok.
Tamam. Ee, Ali ve Selin meselesini gördüm, duydum, unuttum ve gidiyorum.
Güzel. İyi olur. Ah Ada. Ah.
Her genç kızın rüyasıdır masallardaki prensine kavuşmak. Her genç kız gibi onun da dileği buydu. Ama ne dilediğinize dikkat edin, gerçek olabilir. Dileğiniz cehenneminiz, rüyanız kabusunuz olabilir.
Nasıl gidiyor?
Fena değil. İyi gidiyor, güzel.
Yazmak çok zor iştir Ada. İnsan kendini öyle bir kasar ki. Az katı kesilirsin.
<laughs> Bora Bey ne yapıyorsun?
Yazmana yardımcı oluyorum. İyi mi böyle?
<laughs> Ada ne yapıyorsun? Aklına kötü şeyler getirme. Ay hayır hayır. Kötü şeyler getir. Hmm, üzücü şeyler getir. Kedim. Kedim öldü benim. Ah zavallı Duman. Nasıl da yumuşak tüyleri vardı. Elleri gibi. Ay hayır hayır. Dumana odaklan. Ayıpçı şeyler düşünme. Duman. Ah Duman ne güzel kediydin sen. Duman. Duman.
İyi misin? İyi misin?
İyiydim.
Ada.
Ada. Ada!
Ah Tuğçe Hanım.
Ne demek bu? Bu da şifre hatalı.
Aa! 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 Nasıl hatalı? Niye öyle oldu ya? Eh, ay Tuğçe Hanım kusura bakmayın. Bir yandan Bora Bey'in işleri, bir yandan da yazı falan derken deşifre yanlış geçirmiş olabilirim. Tüh.
Düzelt o zaman.
Aa, ay çok isterdim. İnanın o kadar çok isterdim ki düzeltmeyi. Çok yoğunum. Vallahi çok yoğunum. Sabaha yetiştirmem gereken bir yazı var. Ayrıca Bora Bey de toplantıda her an benden bir şey isteyebilir. O yüzden e, ses kaydı burada. Siz bir dinlersiniz. Kısacık zaten. Ee, yani yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir kayıt. Siz geçirirsiniz artık. E, bu da var. Buna bakın bakayım. Düzeltmek gerekirse örnek olsun. Heh. Ah. Duman? Duman.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.